Karadeniz ve Akdeniz'deki faaliyetlerde kullanılan sismik araştırma gemisi Barbaros Hayreddin Paşa, Filyos Limanı'na geldi. Geminin Karadeniz'deki rezervlerinin tespitinde çalışmalara başlaması bekleniyor. Öte yandan Filyos Limanı'nda bulunan Kanuni sondaj gemisi de önümüzdeki günlerde sondaj çalışmalarına başlayacak. Polarkus ismiyle kullanılan gemi 2013 yılında Norveç'ten satın alındıktan sonra Barbaros Hayreddin Paşa ismiyle kullanılmaya başlamıştı. Gemi 2 ve 3 boyutlu sismik veri toplayabiliyor. Yön ve pozisyon tayinlerini ise uydu haberleşmesiyle otomatik olarak sağlayabiliyor. Gemide ayrıca bir adet de helikopter pisti bulunuyor. Filyos Limanı'nda, Türkali kuyularında doğalgaz sondajına başlayacak olan Kanuni sondaj gemisi de yer alıyor.